Şu likit allıklardan sonunda ben de aldım. Gelin birlikte deneyelim. Nasıl dağılıyor, rengi nasıl bakalım istiyorum. Şu an aldığım renkten biraz pişman gibiyim. Önce elle mi denesem acaba süngerle denemeden önce? Bir elle deneyeyim. Süngerle geçelim üzerine. Dağıttıkça çok güzel yumuşak bir renge dönüştü gördüğünüz gibi. Kendi yanağımın pembesine benzedi. Gerçekten doğal görünüyor. Şöyle bir ışıltısı var. Sevdim. Direkt yüz uygulamak konusunda sevmedim çünkü fazla likit bir ürün. Elimden almayı deneyeceğim bir de. Şöyle. Kesinlikle bu uygulama tekniğini daha mantıklı buldum. Çok daha eşit uygulanıyor. Alttaki fondöteni açmıyor. Rengi dağılmıyor, silinmiyor. Biraz sabitlenmesini bekleyelim. Ve rengi arttırılabiliyormuş. Renkten çok korkmuştum. Çok güzel nötr bir pembe oldu. Açıkçası beğendim ama ben soğuğa dönük bir insan olduğum için alt ton olarak farklı bir alt tona sahipseniz siz de belki daha soğuk durabilir. Siz bu ürünü kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Aşağı yorumlara bekliyorum.